Nasıl doğru şerit değiştiririz onu anlatacağım şimdi. Orta şeritteyiz. Sağ şeride geçiş yapacağız. Önce sağ sinyalimizi verdik. İlk kontrol edeceğimiz nokta orta ayna. Önce buraya bakıyoruz. İkinci kontrol edeceğimiz nokta sağ aynamız. Buraya bakıyoruz. Üçüncü kontrol edeceğimiz nokta da kör nokta. Yani aynaların göstermediği bölgeye sağ omuzumuzdan dönüp bakmak zorundayız. O da şu bölge. Bu üç noktayı kontrol ettikten sonra eğer eminsek sağ şeridin boş olduğuna, ondan sonra ileri doğru geçiş yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlıysak o kadar uzun mesafede şerit değiştirmek zorundayız. Şimdi sol şeride geçiş yapacağız. Sol sinyalimizi verdik. Biraz gaz verelim. Biraz gaz ver. Önce orta aynaya bakıyoruz. Birinci nokta. Sonra sol aynaya bakıyoruz. Ondan sonra dibimize bakıyoruz. Geçiş yapıyoruz.